Buzul aşındırması ve biriktirmesinin etkili olduğu alanlarda da deniz seviyesinin yükselmesiyle çeşitli kıyılar oluşur. Örneğin buzul vadilerinin yükselen deniz sularının altında kalması sonucu fiyortlu kıyılar oluşur. Buzulların oluşturduğu hörgüç kaya, drumlin tepeleri, moren yığınları ve benzeri yeryüzü şekillerinin sular altında kalmasıyla da skyr tipi kıyılar meydana gelir. Yukarıda açıklanan oluşumlara haritada işaretlenen ülkelerden hangisinin kıyılarında rastlanmaz? Ki burada baktığımızda daha soğuk olan kuşakta yer alan Kanada, bunun yanında Norveç, İskandinav ülkeleri, yine Rusya, bunun dışında baktığımızda Arjantin ve güney kısımlarında bu kıyı tiplerini görmekteyiz. Çünkü soğuk kuşağa yakın alanlar. Ancak beş numarayla gösterilen Hindistan'da bu kıyı tipini görmüyoruz. O yüzden doğru cevabımızın burada beş numara E şıkkı olduğu söylenebilir. Deniz hareketlerinden biri de gelgittir. Gelgit ay ve güneşin çekim gücüne bağlı olarak meydana gelmektedir. Ay dünyaya daha yakın olduğundan ayın çekim gücü güneşe göre daha çok etkili olmaktadır. Bu nedenle bir ay günü yirmi dört saat elli dakikada sular iki kez kabarıp iki kez çekilmektedir. Suların kabarık olduğu dönem ile çekik olduğu dönem arasındaki seviye farkına gelgitgenliği denir. Gelgitgenliği iç denizlerde az, okyanus kıyılarında fazladır. Buna göre haritada hangi renkle gösterilen ülkenin kıyılarında gelgitgenliği daha azdır? Ki burada baktığımızda okyanusa kıyısı var kırmızıyla gösterilen alanımızın, ki Brezilya. Avustralya'nın okyanusa kıyısı zaten var. Endonezya, Malezya gibi ülkelerin yine morla gösterilen kısımda e, kıyısı bulunmakta. Ama burada baktığımızda Akdeniz ki dünyanın en büyük iç denizi olarak geçiyor. Ki burada biz bu tür şekillere daha az rastlıyoruz. Yani burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda verilen görselde hangi kıyı tipinin oluşum aşamaları verilmiştir? Buna göre baktığımızda bir buzul kütlesi var. Bu buzul kütlesinin oluşturduğu bir vadi var ve vadinin daha sonradan deniz suları tarafından işgali söz konusu. Yani bu buzul vadilerinin işgal edilmesiyle birlikte oluşan kıyı tipimiz fiyort kıyılardır. Ria kıyı tipi eski akarsu vadilerinin yine işgal edilmesi ki burada buzul etkisini görmüştük. Vatlı kıyılar özellik olarak baktığımızda gelgit etkisiyle oluşmakta. Buzulları orada etkili olarak görmüyoruz. Doğal limanların olduğu alanlar, korunaklı alanlar, limanlı kıyı, Dalmaçya birçok adadan oluşan kıyı tipimizdi. Ki dediğimiz gibi özellikle buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla fiyort kıyıları oluşuyor. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Görselde verilen kıyı şekillerinin oluşumunda faaliyetlerinden hangileri etkili olmuştur? Ki burada özellikle kıyı setleri, kıyı okları yani dalgaların getirdiği kumulları özellikle bir koy ya da körfezin önünde kapatmasıyla oluşmuş lagün dediğimiz göllerin özelliği verilmiş. Yani bu kıyıda kumulların biriktirilmesi dalga biriktirilmesiyle alakalı. Akarsu aşındırması, buzul biriktirmesi burada etkili olmuyor. Gelgit olursa eğer burada birikme zaten zorlaşıyor. O yüzden yalnız ikiyi yani B şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz.
Yukarıdaki haritada gösterilen Şili ve Arjantin'in güney kıyılarında Skyr kıyı tipi oluşmuştur. Bu kıyı tipi ile ilgili olarak aşağıda yapılan açıklamalardan hangisi doğrudur? Dağlar kıyıya paralel uzandığı için kıyı çizgisini oldukça sade bir uzanış gösterir. Ki değil, özellikle şu güney kıyılarında çok fazla girinti çıkıntının olduğu adalardan oluşan bir kıyı tipi gösterilmiş. Buzul şekillerinden olan moren ve hörgüç kayaların deniz altında kalmasıyla oluşan kıyı tipine Skyr kıyı tipi diyoruz. O yüzden bu doğru bir bilgi. Deniz seviyesine yakın alanlardaki akarsu vadilerinin gelgit sonucunda sular altında kalmasıyla haliç kıyı tipi oluşuyor. Nispeten yüksek bir plato üzerinde derin yarılmış akarsu vadilerinin yükselen suların altında kalmasıyla Ria kıyı tipi oluşuyor. Mercan adı verilen sığ ve e, sıcak sularda yaşayan canlıların kalıntılarının üst üste birikerek deniz yüzeyine kadar çıkmasıyla oluşanlara da mercan ada e, ya da mercanlı kıyı tipi adını veriyoruz. Burada dediğimiz gibi doğru cevap B şıkkı oldu. Çünkü bu e, Skyr kıyı tipi özellikle hörgüç kaya ve moren yığıntıların deniz altında kalmasıyla adalardan oluşan bir kıyı tipi. B şıkkı doğru cevabımız.